Evet, öncelikle herkese merhaba. Ee, ben Dilara, Beykent Üniversitesi İş Sağlığı ve Güvenliği birinci sınıf öğrencisiyim. Ee, öncelikle hepiniz geldiğiniz için teşekkür ederim. Bu fırsatı bana sunduğunuz için teşekkür ederim. Öncelikle hocama, daha sonra sizlere. Ee, aynı zamanda e, İş Sağlığı ve Güvenliği Bölüm Başkanıyım. Ee, bugün dersimizde hazırlamış olduğumuz ergonomi konusu hakkında kendim geliştirdiğim e, düşüncelerim hakkında size ufak küçük bir sunum hazırladım. E, umarım ki sizin için keyifli geçer. E, Bugün sizlere halk otobüslerinde ergonomiden bahsedeceğim. E, yapay zekayla e, kendim düşündüğüm ve geliştirdiğim sorunlardan bahsedeceğim. E, içerik olarak bakacak olursak ilk olarak ergonomi nedir? Ergonominin amacı, ergonominin başlıca amaçları, ergonomik tasarım kriterleri, ergonominin ilkeleri, e, halk otobüslerindeki ergonomik sorunlardan bahsedeceğim. E, ve buna ek olarak çalışma yerlerinin ergonomik düzenlenmesi, ergonomik çalışma yerlerinin düzenlenmesi ve kendim yapay zeka ile e, tasarlamış olduğum ergonomik tasarımından bahsedeceğim. Ve son olarak da halk otobüslerinde alınması gereken önlemlerden bahsedip e, bitireceğim. Umarım sizin için keyifli geçer. Ee, ilk olarak ergonomi nedirden bahsetmek istiyorum. Ee, ergonomi e, iş kuralları olarak Türkçemize gelmiştir ve e, geçmiş dönemlerden e, Yunan, e, Mısır, Roma e, dönemlerinden gelir. E, ergonomi demek işçinin, işin işçiye uydurulmasıdır aslında. E, insanların anatomik özelliklerini, antropometrik özelliklerini, e, fizyolojik, psikolojik özelliklerini ele alarak e, ilgilenen bir bilim dalıdır aslında baktığımız zaman. İşin işçiye uyumudur diyebiliriz. E, eski dönemlerden e, insanların psikolojik ve sosyal olarak çalışmak zorunda olduğu çalışma şartlarından dolayı ergonomi aslında günümüze kadar gelmiştir. E, ergonominin amacına bakacak olursak kişinin psikolojik ve sosyal olarak kendini iyi hissetmesini sağlamak, e, aşırı zorlanmaları önlemek ve en önemlisi de kişinin yeteneklerine uygun, çalışma özelliklerine uygun ve alanlarına uygun olarak kendini geliştirebileceği ve rehberlik edebileceği bir aslında konudur bizim için. Ergonominin başlıca amaçlarına bakacak olursak insanın performansının arttırılması, insanın en önemlisi sağlık ve güvenliğinin arttırılması, insan mutluluğunun ve doyumunun sağlanmasını amaçlıyor bizim için aslında. Ee, ergonomik tasarım kriterlerine bakacak olursak ilk olarak bizim için sağlık ve güvenlik, e, kullanım kolaylığı, kullanıcıya uygunluk, performansın arttırılması, kullanıcının mutluluğu, sosyal ve psikolojik açısından e, bizim için aslında en iyi olmasını hedefler.
Ergonomi ilkelerine bakacak olursak da e, her nesneye kolay ulaşabilmek, doğru duruş, e, doğru alanlarda doğru işleri yapmak, e, rahat bir çevre sağlamak, basış noktalarını en aza indirmek gibi gibi aslında insanın psikolojik olarak en iyi hissetmesi diyebiliriz. Ee, şimdi halk otobüslerinde yaşanan ve e, araştırmalarıma göre e, yani olan sorunlardan bahsetmek istiyorum. İlk olarak halk otobüslerinde ayakta yolculuk yapmak zorunda kalması insanların, e, otobüs saatlerinde yaşanan gecikmeler, aslında bunların hepsi bir ergonomik sorundur diyebiliriz. E, bunlara ek olarak e, güvenlik sorunlarının yaşanması, e, oturma alanlarının konforsuz olması, e, kullanıcıların birbirleriyle iletişim tarzı, kavga gibi insanları gerçekten sosyal açıdan etkileyen aslında psikolojik açıdan etkileyen ergonomiksiz bir davranıştır aslında. Bunları e, bugün konuşmak istiyorum aslında. Ve buna ek olarak da yaşanabilecek tehlikeli kazalar insanı ergonomiksiz bir yaşama sü- e, sürdürür aslında. Ee, ve bunun ergonominin aslında alt dallarına bakmak istersek de antropometrik, fizyolojik, psikolojik, enformasyon ve güvenliğe dayalı aslında alt alanlara karşı ayrılır. Ve bunlar da ek olarak aslında ergonominin desteklediği donanım ergonomisi, çevresel fiziksel ergonomi, bilişsel ergonomi gibi alt, dal, alt dallara ayırarak insanların işinin en iyi yapmasını hedefler ve e, buna tasarım olarak ekleyebiliriz aslında. Ve buna ek olarak da iş tasarım ergonomisi, makro ergonomi. Makro ergonomi daha çok insanın yani toplumu hedef alan bir e, ergonomi diyebiliriz. Ergonominin alt dalı diyebiliriz. İş tasarım ergonomisi genellikle makine çevre uyumunu sağlayabilir aslında. Donanım ergonomisi insanın konfor alanının düzenlenmesi, en iyi şekilde düzenlenmesi. Çevresel sağlık, güvenlik açısından en iyi şekilde ergonomik olması. Bilişsel ergonomi daha çok algı, algılama, mantık yürütme gibi e, ergonomi alt alanların alt, alt dalan, dalları olarak söyleyebiliriz. E, şimdi şöyle bahsetmek isteyecek olursam, ergonomi demek aslında taşıtta insanın sıkışmaması demektir. Taşıtta mutlu bir şekilde e, yani bindiği zaman evine kolay bir şekilde ulaşması demektir. E, ergonomiyi anlamamız için aslında ilk olarak ergonomik olmayan özellikleri bir bahsetmek istiyorum. E, ilk fotoğrafta gördüğümüz gibi eski, yani eski yeni olarak baktığımız zaman eski halk otobüslerinde gördüğümüz gibi insanların e, dışarıda bu şekilde yolculuk yapması e, aslında birinci olarak ergonomik olmayan bir örnek olarak bahsedebiliriz. Tabii bu günümüzden e, günümüze kadar e, değişiklik gösterebilir ve aslında daha rahat bir halk otobüsleri gelişmesi sağlanmıştır. Ve buna ek olarak tabii ki de iki katlı otobüsler, insanların daha rahat e, yolculuk yapabilmeleri için ve daha uzun yolculuklar için iki katlı otobüsler ve bundan sonrasında artık günümüzde en çok gördüğümüz İ E T T tarzı otobüsler aslında geliştirilmiştir.
E, ben bir halk otobüsü tasarlasaydım e, şu şekilde tasarlardım. E, bunları yapay zeka olarak kendim tasarladım. E, bir halk otobüsü tasarlamış olsaydım insanların e, bindikleri andan itibaren hiç kimsenin ayakta olmadığı, herkesin oturarak yolculuk yapmalarını sağlayacak bir halk otobüsü tasarlardım. Ve buna ek olarak e, konforsuz yolculukların önlenmesi için ilk fotoğrafta gördüğümüz gibi e, insanların e, sosyal, psikolojik ve fizyolojik açılarının e, daha önemli hale getirilip insanların halk otobüslerinde kendi özel alanlarının olması ve hiç kimsenin ayakta yolculuk yapmayacak şekilde e, geliştirmesini sağlardım. Ve bu da e, bu şekilde insanları hem psikolojik açısından hem antropometrik açısından hem de fizyolojik açısından aslında ergonomik hale getirmiş olurdum. E, ve buna ek olarak çevresel fiziksel ergonomiye bakacak olursak yangın tüpü, e, bu bir haber örneğinden aslında ele almak istedim. E, bu şekilde yine halk otobüslerinde yangın tüplerinin ve çöp e, kutularının aslında daha fazlalaştırılması için hem çevremize e, daha iyi olacağı için ve hem kontrol ve güvenlik açısından e, yangın tüplerinin biraz daha fazlalaştırılması için bu da e, güvenlik tekniğine dayalı bir geliştirme yapmış oldum aslında. Ve buna ek olarak e, insanların sağlığını da ele almak için halk otobüslerinde belirli noktalara, e, sonuçta insanlar baygınlık geçirebilir, e, mide bulantısı, kusma gibi sorunların e, e, önüne geçmek için insanlar için küçük bir işte su, yemek, atıştırmalık bölümü gibi bir şeyler düşünerek hem insanların kolay bir şekilde ve mutlu bir şekilde yolculuk yapmalarını hedeflemiş oldum aslında. Ve buna ek olarak akbillerden bahset, bahsetmek istiyorum güvenlik açısından. Tabii geçmişten günümüze kadar değişen e, akbil e, örnekleri. E, buna ek olarak ben bir halk otobüs tasarlamış olsaydım e, insanların yüz tanıma sistemiyle bu otobüslere giriş çıkışını sağlamak isterdim ve hem insanların güvenlik açısından e, hem de enformasyon tekniğine dayalı olarak e, daha onların güvenli bir şekilde yolculuk yapmalarını sağlardım. Ve yine e, buna bir örnek olarak da e, insanların gideceği yerlere kolay ulaşabilmesi için e, ilk fotoğrafta gördüğümüz gibi pek çok e, İ E T T otobüsünde karşılaşabiliyoruz. Çalışmayan, e, bu insanları strese sokacak bir durumdur aslında ve bunun e, yani bunu geliştirerek e, dokunmatik bir şekilde herkesin istediği yere kolay bir şekilde ulaşmasını sağlayarak ya da istediği e, bütün bilgilere bakmasını sağlayarak aslında bir tablet, bir ekran gibi bir şey yapardım ben bir e, halk otobüsü tasarlasaydım. Ve e, buna da ek olarak e, halk otobüslerinde durma, inme butonlarının belirli yerlerde olması ve insanların e, otobüs ilerlerken yani düşme tehlikesi yaşadığı için e, ergonomik olan koltukların her yanına bir e, buton ekleyerek insanların e, hiçbir tehlike yaşamadan direkt o butonlara basarak inmelerini sağlardım.
Ve e, aslında insanlar için e, olanları konuştuk. Biraz da şoförler için olanları konuşmak istiyorum. Her ne kadar insanların ve yolcuların e, e, yolcuların seyahat etmesi için e, aslında şoförlerin de e, önemlidir. Çünkü şoförler ne kadar e, konforlu olursa aslında bizim için yolculuk o kadar iyi olur ve bu yüzden şoförlere ait özel alanların teknolojik bir şekilde geliştirilmesini ve e, kendi özel alanlarının olmasını tercih ederdim. Ve buna ek olarak da makro ergonomi, yani bütün çevreyi e, geliştirecek olursam da e, psikolojik açıdan insanların e, sorun yaşamaması için e, bütün halk otobüslerinin seferlerinin arttırılması, mesai saatlerinin e, yükseltilmesini isterdim. E, halk otobüslerinde alınması gereken önlemlere bakacak olursak da ilk olarak otobüsün e, iç ortamının genişletilmesi, yolculara ait özel alanlar olması, konforlu yolculuklar için dediğim gibi hiç kimsenin ayakta olmadan e, herkesin oturarak bir şekilde yolculuk etmesi, e, etmesi gerekiyor bence. E, bu yüzden de mesai saatlerinin fazlalaştırılması, e, kolay ulaşabilmesi için insanların sıkıntısız bir e, yolculuk sürebilmesi, sürebilmesi için aslında ergonomik açısından çok önemlidir. E, ve, ve ek olarak şikayetlerin en aza indirilmesi için yolcu anketlerinin yapılması, e, tedbirlerin alınması, herhangi bir hırsızlık gibi gibi e, güvenlik açısından etkin, e, güvenlik açısından önlemlerin al- alınması ve en önemlisi yolcu kapasitelerinin arttırılmasını e, isterdim ve daha temiz bir çevre için elektrikli otobüs e, kullanımına girmesini isterdim ve ben bir halk otobüsü tasarlasaydım bu şekilde tasarlardım. Bu kadar. Teşekkür ederim.